Hepsi bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta değişik şeyler üçü çekiyoruz. O seyir, seyir, seriyi biraz seviyorsunuz. Bunu niye gerçek maçta yapmıyorsun derseniz ış, ıssız şelale değil bu maç. Şimdiki normal haritamız. O yüzden de ben de dostluk maçında yapmak zorunda kaldım. Normalde gerçek maçta gösterebilirdim. İlk B ile göstereceğim arkadaşlar. Seçelim bir şeyi seçelim. Baldan ceket ölürsek falan. Heh, tamam. Şimdi çok değişik trambolinlerle ilgili bir şey var. Belki B'ninkini birçoğunuz biliyor olabilir. Ama bir tanesini ben kendim buldum. Aa, tam da yanımda boğ var. Bir tanesi de boylu. Boğlu. Boylu ne ya? Bakın arkadaşlar şimdi buraya koyuyorsunuz. Normal. Normal. Bakın bu burada. Bal burada. Aha, öldürdü. Bir de normal koyalım. Normalini görün. Normali böyle. Adamlar bu balı yok etmek için şunu öldürmeleri gerek. Ama böyle koyarsa oraya fırlayan şeyi, yani bunu öldürmeleri gerek. Buna vuramazlar bala. Bunda yok oluyor sanki, baksanıza. Yok oluyor gibi bir şey. O bitti. Bay bay. Şimdi şey boğul, boğulu. Bir tane karlı var. O çok değişik. Karlı, boğulu. Sanki boğulu pizza istiyoruz. Çok değişik oldu. Bir tane karlı pizza lütfen. Çok. Uh. Tamam, rap de bitti. Şimdi parlıyor şu şey, bakın arkadaşlar. Şimdi normalde bunun şunların bunun da bunun içinde parlaması gerek ama bakın parlaması orada kaldı. Bir de bunun normalini koyalım. Bir normaline bakın. Normali böyle. Öbür türlü de şöyle oluyor arkadaşlar. Böyle koyuyorsunuz. Hop bir de bakın etrafında hiçbir şey yok. Şimdi de karlı olanı yapalım. Kar, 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 Kazımcık. Kazım amca. Şimdi bir ilk ultimizi doldurmamız gerek. Karl'ın ultisi doluyken o trambolinde zıplayınca ultisi duruyor birden arkadaşlar. Yani ultisine devam edemiyor Carl.
Ulti dolduralım. Tamam, doldu. Şimdi o çubuk yarıdayken daha Carl'ın ultisi bitiyor oradan zıplarsınız. Bakın. Şimdi o bakın daha bitmedi ama bitme. Bakın daha bitmedi ama bitti. Ben bunun aksesuarlarını uçurmayı da denemiştim. O olmuyor. Başka kimin olabilir? Bunları biliyordum. Bir de bilmediğim başka kimin nesi olabilir? Başka kimin nesi olabilir ne demek ya? He, şimdi başka bir de hiç kimsenin olmayabilir. A- arkadaşlar hani o Emz'in acaba o hala aşağıda mı duracak ultisini açında o oradan zıplarsak?
They say she's too wrapped up in herself. Hater.
Bunu da merak ettim. <laughs> Her şeyi merak ediyorum. Yani merak etmek iyidir. Siz de öyle.
I'm only here for the trophies.
Kim var yukarıda? Ha, Tick'ten çok iyi ulti doldurdum. Merhaba Tick'ciğim.
I'm some zombie by me.
Burada da bir bul var. Tamam, yakın mesafe bu çok iyi benim için. O yüzden de doldu ultim. Tamam, uçalım şuradan. Oradan uçmuyorum. Niye derseniz. Çünkü çalıdan direkt düşman çıkar. Arkadaşlar tam şu Emz'in pıs pıslama şeyini yaparsak zıplarken ne olur? Hiçbir şey olmamış. Sadece orada pıs pıs bir şey kalıyormuş. Şimdi ultiyi açtık. Uy, o yerde biz havadayız. Arkadaşlar deneme mağarasında benim bildiğim bir şey daha var. Onu da yapacağım. Uy. Deneme mağarasında yine Emz'le bir şey var. Tamam, yine deneme mağarasına girelim o zaman Emz'le. Başka Emz'in bulmuştum. Bir tane daha. Deneyelim hemen. Çık çık çık. Çık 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 çık. Öğrenci Emz'im var. Çünkü ben bir öğrenciyim.
Does someone here unfollow me?
Ulti dolduralım.
Gotta get rid of that smell.
Arkadaşlar ilk bir normal ulti dolduralım. İlk bir normal ultiyi görün. Böyle etrafında kuru kafalar, kalp, kalpler, bir şeyler var. Ama şimdi bir de kontrolleri düzenle diyecek, diyeceğiz ulti şeyken. Heh, şimdi etrafındaki bütün kuru kafalar falan yok olacak. Bakın şimdi. Yok olana kadar bekleyin. Şimdi açıyorum. Ve bakın görüyorsunuz mu? Sadece şuradaki mor şeyler kalıyor. Ortasından dalga gibi bir şeyler oluyor. Büyük ihtimal gördünüz ama ben bir daha yapayım, belki görmemişsinizdir.
I'm some zombie by me.
O hemen düzenleyelim kontrolleri. Şimdi yapalım. Heh, gitti işte bu kadar. Bu gerçek maçta olmazdı. Çünkü gerçek maçta kontrolleri düzenle yok. Bunu da zaten biliyor musunuz? Biliyorsunuz. Biliyor musunuz? Ne demek?
Ho, şimdi başka sekiz bitin o şeyini dondurursak ne olur acaba? O taretini aç, atınca onu hiç denememiştim, aklıma gelmemişti. Bir normal atalım. Normal, tamam. Böyle kareler falan oluyor. Şimdi kontrolleri düzenle diyelim. Bir şey oldu mu? Olmadı. Tamam, bir şey olmuyormuş demek ki. sekiz bit ne kadar yavaşsın ya. Arkadaşlar bu arada size de bir gizem vereyim. Hani sekiz bit sesinde player one falan diyor ya. Şurada da silahında P iki yazıyor, görüyor musunuz? Player, player one biziz, player iki de o. Yani iki beraber oynuyoruz. Arkadaşlar şu kenarda da kızgın yüz gibi bir şey var. Arkadaşlar bu arada bakın, siz hiç fark ettiniz mi? Bütün karakterlerde çarpı işareti var. Bütün karakterlerde. Sadece Dynamike'da yok. Dynamike'ın da bir gizemi var. Altında niye civciv var ki? Çünkü civcivci dayı mı? Civcivci mülayim dayı. Hiç anlamıyorum. Ne alaka ki civciv, bomba. Mesela başka Brock'un çarpı var. Bakın şu gözlüğünün şeyinde. Ya da e, başka kimde? Colt'un çenesinde. Sonra şey nerede? Crow'un gagasında. Sende de var mı? Sende de yok. Aa, Sprout'ta var mı? Yeni gelmişti Sprout. Bakalım. Bir tane su işareti var. O su işareti ne demek onu bilmiyorum. Arkadaşlar şu Bull'un kafası saçına benzeyen işaret var ya tam önde mavi. O işaretin o yeni karaktere geleceğini anlayabiliyordunuz şeyin girişinden. Oradan gözüküyor çünkü.
Sorry, didn't see you there.
Gösteririm ne demek, ne demek. Bütün karakterlerin bir simgesi var. Mesela Max'in şimşek şu boynundaki olan. Ya Sprout'un da şu yüzündeki şey. Crow'un şeyi gagasındaki, hay şu arkasındaki şey. Leon'un da Lollipop.